Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bayağıdan beri video atamıyorduk. Eşimden dolayı yavaş yavaş doğum yaklaşmaya başladı. Ondan dolayı pek yorgun ve bitik halde oluyor. Ondan dolayı yapamadık daha doğrusu ve inşallah yakın zamanda daha güzel videolar yapacağız. Şu anda ben de yorgunum. Hastaneye gittim geldim. Yarın tekrar kontrolümüz var. Ve şimdi halıcılar geldiydi. Halılar verdik yıkamaya arkadaşlar. Onlar gitti. Ben de ufak tefek temizlik var. Eşim yapamadığından dolayı ben yapacağım şu anda. Onları temizleyeceğim. Fayanslar var. Fayanslar temizlenmesi gerekiyor. Ve doğumumuz da yaklaştı bu hafta içinde. Doktorumuz olabilir bir komutu verir gibi oldu. Ne olur ne olmaz diye biz de her şeyi hazırlıklı bulundurduk. Şimdi de temizlik yapacağım. Eşim az dinleniyor, uyuyor şu anda. Valla temizlik malzemeleri var arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla <laughs> fayansa. Ondan sonra kullanabileceğim yerlere kullanacağım. Şimdi oraya doğru geçeyim. Yavaştan başlayayım. Anca bitiririm zaten. Laminatlar da silinmesi gerekiyor. Onları da bitirdikten sonra süpüreyim. Süpürdükten sonra da gerçi tozunu aldım arkadaşlar da. Şimdi bir fayansın paspaslamam gerekiyor. Onu hallettikten sonra bakalım eşim de o zamana uyanır. Bir de mutfağın ufak tefek detayları kaldı. <laughs> Onları temizleyeceğiz. Ve devam edelim şimdi. Şunu kullanacağım daha doğrusu. Fayans için güzel, daha önce kullandık. Eşim kullandığı için. Bir de bu derz aralarına kullanılan bir şey. Bu da temizliyor bayağı bir kenarlarda kalan pislikleri. Ve şöyle karıştırdım güzel bir şekilde bildiğim kadarıyla. <laughs> Şimdi buraları bir temizleyeyim yavaştan.
Merhabalar arkadaşlar, biz belki de
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hastanedeydik eşimle birlikte. İnşallah çok saatler mi kaldı, gün mü kaldı bilmiyorum. Doktor hanımla görüştük, hocamızla görüştük dedi.
bilmiyoruz. Evet.
Hayırlısı bakalım nasıl olacak.
Evet, dün zaten biliyorsunuz evi işte eşim ayarladı falan. Dün hiçbir şey yapmadım. Sabah da kontrolümüz vardı zaten. 3 güne bir geliyorum artık. Çok sıklaştı kontrollerde. Çok şükür güzel haberler aldık. Yani belki de bu son vlogumuz bile olabilir doğumdan önce. Kızımızın son vlogumuz olabilir. Öyle şimdi de eve gideceğiz. Şöyle beşiğini bir tamamlayalım istiyorum. Son hazırlıkları yapacağız yani belki de.
Evet inşallah. Arkadaşlar bir de şöyle söyleyelim. Biz video atamıyoruz. Çok merak edenlerimiz oldu.
Evet.
Neden atamıyoruz? Sürekli eşim rahatsız olduğu için, hamilelik dönemi olduğu için az ağır geçti.
Aynen.
Ondan dolayı video atamadık bir yere. Hiçbir şekilde yapamadık.
Evet.
Ne Instagram'ımızda story attık, ne fotoğraf.
Aynen. Biraz uzaklaştık.
Ve baş başa kalıp da bir yere gidemedik bile yani. Yemek yemeye bile gidemedik. Ama böylesi hayırlısıymış. Artık ayarladık. Bugünlerde gelip geçecek ama kızımızla daha güzel videolar atacağız.
İnşallah bakalım.
<laughs> Kızımız deyince ben.
Gidelim o zaman.
<laughs> Hadi gidelim.
Arkadaşlar o anda otoparktan ayrılmamız gerekti. O yüzden videoyu hani rahat bir şekilde konuşamadım. Devamını getiremedim. Şu anda da albümcüye uğradı arkadaşlar. Bir tane albüm çıkmış. Hemen bugün teslimatını yapmamız gerekiyor. Onu halledeceğiz. Ben de çok kötü değilim hani. O yüzden arabada 5 dakika bekleyebilirim dedim. Önce eve geçecektik normalde. Öyle o şimdi oraya uğradı. 2 dakika ben de devamını çekeyim istedim. Videolara ara verdim. Zaten bunu dile getirmiştim. Çok fazla sık hani çekim yapamayacağım, içerik üretemeyebilirim vesaire diyerekten. Ama bundan sonra inşallah çekmeye devam edeceğiz. Bugün de böyle kameralar karşısına tekrar geçmek de bir garip oldu. Belki de dediğimiz gibi kızımızsız son vlog, hani doğumdan önce son vlog bile olabilir. Bilmiyorum, öyle hissediyorum. İçimde ayrı bir enerji var. Bugün gerçekten uzun süre sonra Konya'da hava çok sıcak ve çok kalabalık. Bugün pazartesi, haftanın ilk günü. Niye onun için mi bilmiyorum ama ciddi şekilde bir kalabalık var yani şu an.
Öyle arkadaşlar, şimdi işim gelsin, eve geçelim. İnşallah beşiğimizin işte çarşafıdır vesaire, onların hepsi tekrar yıkandı. Onları yerleştirelim. Şöyle beşiği bir artık tam kuralım, odaya alalım istiyorum bugün. Doğum çantamı da çok önceden hazırladım arkadaşlar. Bunu size çekemedim ama inşallah ilk fırsatta onu da ayrı bir şekilde artık doğumdan sonra neleri kullandım, neler ihtiyaç oluyor onun hakkında bir video çekerim. Nasip olmadı yani onu çekmek. Şu anda da bağajdalar zaten. Bir neredeyse 3 haftadır falan bağajda gidip geliyor bizimle her yere. Öyle bugün artık pusetimizi de indiririz arabaya. Onun haricinde çok bir şey yapmayız herhalde diye düşünüyorum. Eve gideceğim çünkü. Yürüyüşlerime devam ediyorum arkadaşlar. Günde bir saat yürümeye çalışıyorum. İşte hurma tüketiyorum vesaire. Bu şekilde yaptığım şeyler var işte. Öyle gidince eve yürüyüşümü de tamamlarım bugünlük. Bayağı da konuşasım geldi sizle böyle uzun zamandır olmayınca. İnşallah güzel, hayırlı haberlerle tekrar bu vlogu tamamlarız belki de, bilmiyorum. Süreci sizlerle biraz uzak geçirdik şu son 2 ay özellikle. Hatta şu son bir ay net uzaktık zaten, biliyorsunuz video atmadığımız için. Bu süreçte ne yaptık onlardan bahsedeyim. İşte bol temizlikli, işte böyle evin içinde olması gereken şeyler, hazırlıklar, istirahatlar başta özellikle. Sonralardan hareketlerimi çoğalttım ama bu sefer de işte bir temizliğe kalkıldı, halılar yollandı, işte odalar tek tek dolap işlerine kadar girişildi falan. Yani en sonunda zaten sağ olsun eşim hani dün fayansları falan halletti. Öyle yani halılarımız da geldi, onları da serdik. İçim şu an çok rahat, evim tertemiz. Sizinle görüşmediğimiz zamanlarda bu işlerimizi hallettik. İşte son eksikler, yapılması gerekenler vesaire. Özellikle iş olarak da eşim bayağı. Bu sene de tek yüklendi arkadaşlar eşim, biliyorsunuz gelin damat fotoğrafçısıyız ve onların hepsinin bir düzeni, bir sırası var. Bunu aksatmadan ilerletmek istedik. Benle ilgilenmekten hani oraya da hani vakit zor ayırdı. Onun da hani hakkını yiyemem. Allah razı olsun ama bir şekilde hallettik. Öyle şimdi son işte birkaç albümümüz var. Onları da hallettikten sonra içimiz rahat bir şekilde hani kafamıza takılı kalan bir şey olmasın istedik. Bu süreci sizlerden uzak bu şekilde geçirdik arkadaşlar. O yüzden size çok yansıtamadım. Biliyorsunuz önümüz Ramazan. Onun için de ayrı bir hazırlığa giriştik. İşte eriştemizi kestik. Ondan sonra ekmeğimizi yaptık. Çok fazla sahurda mesela ekmek tüketiyoruz. Mayalı ekmeği diye geçiyor, öyle söyleyeyim. Ondan tüketiyoruz. Oralardan falan yaparken hani kısa kısa size videolar aldım aslında, buraya onları da koyabilirim.
Öyle Ramazan hazırlığımızı yaptık. Buzluğumuza yine o kurabiyeler bitti bu arada arkadaşlar. <laughs> Tekrarını hani yaptık. Gene birkaç tane daha yapacağım. Bu şekilde hazırlıklarımız devam etti yani. Öyle şimdi de kızımızın sağlıklı dünyaya gelmesini bekliyoruz. Ben artık iyice hani zorlandığım noktalardayım. Böyle nefes alıp verirken çok fazla konuştuğum zaman falan gerçekten yetiştiremiyorum. Öyle arkadaşlar, şimdi hatta eşim geliyor. Biz eve geçelim. İnşallah yine devam edeceğim. Herkese merhabalar arkadaşlar. İnanın bu videoyu geç kaldım başlatmak için biliyorum ama biraz zorlu bir süreçten geçiyoruz. Doğumum oldu. Kızıma kavuştum çok şükür. Ve üstünden de tam olarak 5 gün, 4 gün geçti. İnşallah zamanla daha da güzel olacak her şey. Şimdilik şöyle söyleyeyim. Birbirimize alışma sürecindeyiz. O bana, ben ona. Şu an doğumum da sezaryen olduğu için kendimi biraz daha toparlamaya zamana ihtiyacım var. O yüzden en son hastaneye gittik. Son kontrolümüzde işte oraları falan çektim ama en son ne çektik ne çekmedik, böyle ani gelişen şeyler oldu. O yüzden eşim de ben de hani bunu biraz böyle yansıtamadık, videolara ekleyemedik. Yapmak istediğimiz işte bazı hastanede çekimler vardı, olmadı, nasip değilmiş falan ama hiçbir şey için önemli değil. Biz iyi olalım yeter ki. Hastanemizde de çekmeyi çok istedim ama evimize çıktık çok şükür. O zamandan beri de çekeceğim çekeceğim diyorum. Hep bir fırsatım olmadı açıkçası. Şöyle çok güzel çiçeklerimiz geldi. Hastanede ziyarete gelen herkese Allah razı olsun. Düşünen, arayıp soran herkese çok zor dönüşler yapabiliyorum. Telefonu elime alamıyorum bile. Şu an bile sırf kızımıza ileride hatırası kalsın, işte onunla güzel anılarımızı biriktirdiğimiz videolarımız olsun diye bu videoyu çekiyorum. Hem de arkadaşlar yarın ilk kontrolümüze gideceğiz bu arada. O yüzden de dedim ki bence başlatırsam şu an başlatırım. Yarın da devamı gelir. Böyle vloglarımız birkaç parça parça olabilir arkadaşlar. Size çiçeklerimizi göstermek istiyorum burada. Şöyle aramıza hoş geldin minik melek. Yüzünden gülücüklerin eksik olmasın. Yengesi ve amcası çok çok teşekkür ediyorum tekrardan da. Şöyle bir çok güzel bir çiçek gelmiş. Burada da geçmiş olsun kızım. Hoş geldin torunumuz. Babaannemiz ve dedemizden gelen bir çiçeğimiz daha var arkadaşlar.
Burada da şöyle bir orkidemiz var. Burada halamlardan geldi. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Burada çok güzel yine geçmiş olsun. Hoş geldin bebek. Sevim Vehbi abi. Onlardan gelen bir buketimiz vardı. Onlarda da teşekkür ederim. Sonra burada yukarıda arkadaşlar <laughs> biraz yukarı koymuşlar. Burada iyi ki doğdun Esila Parlayıcı ailesi, büyük babamlar sağ olsunlar böyle bir tane çiçek göndermişler. Artık buna teraryum mu diye geçiyor tam bilmiyorum. Burada da teyzemizden gelen çok güzel bir tane yine aynı şekilde teraryum sanırım. Arayan soran herkese çok çok teşekkür ediyorum dediğim gibi. Şimdi dün arkadaşlar ben gidemedim. Sağlık ocağında topuk kanı alındı kızımın. Hastanede de alınmıştı. Bu ikinciyi de aldılar. Çok fazla ayakta kalmamam gerekiyor. O yüzden eşim ve annem gitti kızımın başında. Yarın da inşallah ben de gideceğim. Benim de kontrollerim var. Kızımın da var. İnşallah güzel bir şekilde gider ve döneriz evimize. Sarılık konusunda da şu an öyle bir şeyimiz yok çok şükür. Onun kontrolü olacak. Hayırlısı diyorum. Videolarını, fotoğraflarını çekiyorum. En son size böyle artık ne zaman paylaşmayı istersek, çünkü çok fazla soru geldi Instagram'dan. Paylaşım yapacak mısınız, yüzünü gösterecek misiniz? O konu hakkında şu an bir şey demek istemiyorum. İnşallah zamanı gelince paylaşırım ama şimdiden her günümüzü çekmeye çalışıyorum mutlaka. İnşallah da bu videoyu çekiyorum ama bir vlog haline getirebilirim. O zaman şimdi ben kızımın yanına dönüyorum arkadaşlar. Yarın inşallah görüşürüz.